Selçuk Bey, e, gayet iyi bir gidişatınız var. on dört puandasınız. Geçen hafta Eskişehir'den beraberlik döndüğünüz bir puanla zorlu bir e, deplasmandı. E, neler söylemek istersiniz? Değerlendirir misiniz?
Evet, e, Denizli İdman Yurdu e, on dört puana ulaştı. E, bildiğimiz gibi köklü takım Eskişehirspor büyük camia taraftarıyla, kendisiyle oradan puanla çıkmamız e, bizi on dört puana ulaştırdı. Bu da bizi playoff e, yukarılara doğru itti. itti. E, mutlu olduk. E, Eskişehir gibi e, köklü camiadan bir puan almamız e, futbolcuları da e, ileriki günlerde e, daha ilerlere doğru attı.
Evet, bu hafta da Bornova geliyor buraya. İzmir'in köklü takımlarından o da. E, maç hazırlıkları şu anda devam ediyor. Neler söylemek istersiniz o maçta?
Evet, hazırlıklarımıza Bornova e, maçıyla bu hafta cumartesi günü oynayacağımız e, Bornova maçıyla devam ediyoruz. Hazırlıklarımız son hızıyla devam ediyor. Hocamız e, aynı şekilde e, günde dün biliyorsunuz çift idmanla başladık. E, bu hafta da e, yendiğimiz takdirde on yedi puana ulaşıyoruz. Taraftarımız, Denizli taraftarı e, İdman Yurdu'nun çoğalıyor. Aileler çoğalıyor, çocuklar çoğalıyor e, bilindiği gibi. E, güzel bir bu hafta e, üç puanla kapatacağız. İnşallah güzel olur.